Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Little Caesars'tan Zula Gamer menü aldık. Orta boy bir pizzada. Şimdi bunların epinlerini gireceğiz. Bakalım kaç saat çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Bu birinci etapımızda arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, SMS ile geldi kodumuz. Şimdi bunu gönder yaparak alıyoruz kodumuzu. Gördüğünüz gibi Little Caesar şifreniz başarıyla doğrulandı. Oyuna girişte hediyeniz yüklenecek dedi. Şimdi oyunumuza gireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kasalarımız geldi. İki tane geldi. Little Caesars kasası. Tamam diyoruz. Açalım. 5000 za gördüğünüz gibi geldi. Hemen ikincisini de açalım arkadaşlar. 5000 za geldi. Oo, bir tane daha gelmiş. Ha tamam, kapandı. Gördüğünüz gibi Zula altınlarım geldi. Siz de böyle yaparak arkadaşlar Zula altını kazanabilirsiniz. Hem doyarsınız hem de Zula altını. İşte bu kadar kolay. Gördüğünüz gibi 10.255 adet Zula altınımız oldu. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.